Çakır dışarı çıktıktan hemen sonra tombalacının peşine düşecektir.
Bir çizgiyi biz çektik. Bir çizgiyi de baron çekerse konseyden biri düştü.
Peki gidenin yerine kim gelecek?
Kim bilir? Ama tahmin boşalan gücü dağıtacaktır. Bak kaç zamandır söyleyeceğim. Kargaşaya geliyor. Ne yaparsanız yapın, tombalacıyı vurun, dövün, sövün ama karısına asla dokunmayın.
Hayırdır, göz mü koydun yoksa?
Ulan o kadınla ben evlenseydim, bütün Orta Doğu'yu bilfiil yönetiyor olurdum.
Sıkma canını. Birkaç güne dul kalacak. Senin için yapamayacağım şey yok.
Orta Doğu'yu idare ederim de bir kadını idare edemem. Senle benim zaafım da bu.
Ya artık takip etmesen ayıp oluyor.
Özlemişim sizi sarılırken görmeyi.
İstiyorsan evlenme teklif edeyim. Yakın arkadaşım.
Olur. Yurt dışından bir daha doktorları getiririm. Bu sefer öyle çirkin yaptırırım ki seni. Değil Elif, ucube bile yüzüne bakamaz. <laughs> Elif büyük iş başardı.
Evet.
Onun ödülü Hüsrev Ağa'nın yanında.
Kim?
Erdal. Ama bir süre dokunamayacaksın. Çünkü Hüsrev büyük işe giriyor. Ve babasından dolayı bu ite yaptırıyor bu işi.
Erdal ortaya çıkmadıkça Eren dışarı çıkamayacak. Eren dışarı çıkmadıkça Elif bizim içimizde kalacak.
Bir yol bulunacak.